Kentsel dönüşüm yasası meclisten geçti. Riskli binaların altmış gün içinde yıkılması gerekiyor. İstanbul'da yaklaşık üç yüz bin binanın riskli olduğu tahmin ediliyor. N T V İstanbul'da olası depremde hasar görmesi beklenen yerlerden Küçükçekmece'nin belediye başkanıyla görüştü. Aziz Yeniay, dönüşümü yapmazsak bir milyon mezar kazarız dedi.
Depreme dayanıksız binaların yıkımına iki ay içinde başlanıyor. Tahminlere göre de İstanbul'da üç yüz bin riskli yapı var.
İstanbul'un genelinden baktığımızda en az iki yüz elli üç yüz bin binadan bahsediyoruz. Bunun karşılığı da minimum bir milyon, bir milyon iki yüz bin konut demektir. Ya bir an önce bu tedbiri alacağız ya bir milyon mezar kazacağız.
Her riskli bina yıkılacak anlamına gelmiyor. Ancak bin dokuz yüz doksan dokuz depremi öncesi inşa edilen konutların kontrolden geçmesi gerekiyor.
Binamız de depreme dayanır mı dayanmaz mı onu bilmiyoruz. Devlet bana nasıl bir imkan sunacak? Yani bana e, kredi mi verecek? Bu krediyi benden ne zaman alacak? Ne, hangi şartlarda alacak? Ben ödeyebilecek miyim? Bunu bilmiyorum ben.
İstanbul'daki en riskli ilçelerden biri de Küçükçekmece. Küçükçekmece'de yaklaşık elli bin bina var ve yapılan araştırmaya göre her beş binadan biri depreme dayanıksız.
Devlet kredi verir de ödeyemeyiz yani. Ben bir boyacıyım, nasıl ödeyeceğim ki?
Burası yıkılmış olsa adam TOKİ'den başka yerden yer verecek. Adam zaten burası İstanbul'un göbeği olmuş. Senin elinden alacak, zengin para kazanacak.
Yasada dikkat çekici bir de madde var. Yapılacak yeni konutlar yıkılacak konut sayısı kadar olacak.
Üç katlı binayı yıkalım, yerine altı kat yapalım, yarısı müteahhitin, yarısı vatandaşın, oldu bitti. Böyle bir dönüşüm yoktur. Böyle bir riskten kurtulma yolu da yoktur. Bu dediğimiz çözüm yolu bizatihi riskin kendisidir.